Kurban esas kendinizi kurban etmektir. Yani kendimi nasıl kurban edebilirim? Kurban deyince hemen aklımıza bir kesilme şekli geliyor ama o kurban o kurban değil işte. Eğer ki ailene kendini kurban edebilmişsen, eşine kendini kurban edebilmişsen, evlatlarına, kapı komşuna, yarenlerine, yoldaşlarına, dostlarına kendini kurban edebilmişsen, bu yola, bu inanca kendini kurban edebilmişsen, insanlık için güzel değerlerde kendini kurban edebilmişsen, işte bu kurbandan daha büyük kurban olmaz. Onun için zaten inancımızda daha da detaylandırılmıştır. Kurban hem kanlı vardır hem kansız vardır. Bugün çok iyi biliyoruz ama o kadar güzel insanlar ki öyle sırla yapıyorlar ki öyle göstermeksizin yapıyorlar. Hani bir de gösteriyorlar ya işte kurban bağışı. Buyurun fotoğraf çekilelim. Kurbanı verirken, kurbanı keserken her türlü e, slow motion çekişler. Ya, bu kurban böyle bir şey değil ki. Sizin bir okumak zorunda olan öğrenciye yaptığınız yardım bir kurbandır. Elde dün bayram bayram benim neyime, benim kurbanlarım çok evvel oldu. Sorayım fakire bir de beyime, demi devranlarım çok evvel oldu. Sorayım fakire bir de beyime, demi devranlarım çok evvel oldu.